Hilkat teyze, müşkül durumda olmasak hiç gel der miyim sana? He, sağa da büyük geçmiş olsun.
Ne olmuş?
Ameliyat. Ne diyeceksin? Yaşlılık.
Hüsne.
Canımın içi. Bir baksan, kurşunlar sorun değil. Hayat memat meselesi.
İsterse biz gidip alalım.
Dezem bıçak kemiğe dayandı. Bak eğer bunca yılın acık hatırı varsa, eğer Hüsne kızını, ben seni anam gibi severim bilirsin. Ha, eğer kızının da şuncacık. Evet, anladım. Tamam canımın içi, sen nasıl dersen. Oldu, hayırlı günler.
E ablam?
Ne diyor?
Gelecek mi?
Söylesene Hüsne.
Geli.
Ay geleyim mi? Oh!
Ameliyat olmuş da bir yeğeni varmış.
Ha, yeğeni tutsun kolundan getirsin.
Getirici kalam. Siz hazırlığa başlayın dedi.
Şükür ya Rabbim.
Ben o zaman başlıyorum.
Başla başla. Kıvırcık, Hilkat teyzen gelene kadar sen de topunu al. Hüsne teyzenle kalede kaleye.
Yaşasın.
Allah. Allah. Ay Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın. Bak daha yeni alayım tadını ha.
Evet. Tencere burada. Kurşunlar hazır.
Nerede?
E burada ya Hilkat teyzem cozur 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 diyor.
Hilkat teyzem ne hatta artık sen Allah'a emanet.
Terbiyesiz.
Hadi bakayım Hüsne. Neyse halin çıksın falin kızım.
Buna da gün doğdu.
Lazım olan başka bir şey var mı?
Hilkat teyze başlayak mı?
Bana bağırma, ben duyuyorum. Kevser bizi tut. Ceylan aç şu bezi kızım.
Kevser teyze, annem yanmaz değil mi sıçrarsa falan?
Allah!
Ben de tutacağım.
Yunus sen kenara oğlum hadi. Tencereyi de ver.
Ablam hazır mısın? La ilahe illallah.
Anne.
Hazırım.
Hadi bismillah.
Görüküyor mu Hilkat teyze?
Bildim.
Neyi?
Kıvırcık.
Ne bildin Hilkat teyze?
Hırsızı.
Neredeymiş?
Aha işte burada.
Adam şehrin öbür yakasında. Deniz var, köprü var.
Karşı tarafta mı? Hilkat teyze, köprü değil ya, karşı taraf mı?
Neredesin kızım? Hüsne kaldırsana şu örtüyü.
Hakikaten niye hala oradasın ki sen?
Ay kızım ben ne ettiğimi bileyim mi? Oh, sıcaktan kavruldum. Hah. Teyzemdeyim. Karşı taraf mı? Nerede?
Boş bir bina.
Evet.
Ev mi, iş yeri mi?
Kevser, ne diyor?
Kevser duysa konuşacak.
İş yeri mi diyor Hilkat teyze?
Böyle han gibi bir yer.
Han mı?
Terk edilmiş.
Tövbe tövbe.
Yeşil bir kapısı var. Dur bakayım. Adı
Adı?
K ile başlıyor.
Hanın mı?
Parayı oraya istiflemiş. Gidin. Bak buraya yazıyor.
Aman!
Teyzem yavaş.
Hanı buldunuz mu? Hırsızı da eliniz koymuş gibi bulacaksınız.
Şükürler olsun.
Sağ ol Hilkat teyzem, sağ ol canımın içi.
Kurtulduk Saliha. Elmas bura İstanbul, kaç tane han var, hangisini bulacağız?
Hello.
Bahattin'im hırkızı bulduk.
Nerede? Bahattin iyi haber mi?
Canımın içi Karakaya Han'ında parayı istiflemiş bekli.
Oh Allah'ıma şükürler olsun, sağ ol Hüsnü. Hayırdır? Yasin komiser evimi aradı.
<clears throat> Hilkat teyze gördü. Hilkat teyze yok mu kurşuncu? He, katarak ameliyatı olmuş ama artık kalp gözüyle.
Hüsnüm senin benim canıma kastın mı var?
Estağfurullah Bahattin'im.
Ya bizim kurşuncuyla işimiz ne? Deli miyiz biz? Polisi aradık, kanunu aradık.
Bahattin'im bak, Hilkat teyze ne dediyse çıktı. O ergen oğlan olsun, milletin saklayıp unuttuğu paralar olsun. Ha? Anladım. Hı. Tamam Bahattin'im. Oldu, hayırlı günler.
Allah!
Hepinize selamı var.